Evet beyler 3. bölümdeyiz. Eşimi öldürdü bu namussuzluğun çocuğu. Öl lan inşallah. Gram üzülmem sana. Ben tam şeyleri kurtarıyordum. Yazıklar olsun ya.
Hocam biz bu adamı öldüreceğiz.
Oyunu devam ettirebilir misiniz?
Önce elleme ordu öldürsün. Elleme onu öldürsünler.
Ellemiyorum zaten orayı. Durdurdum abi yine oyunu.
Pardon.
Seni var ya yani bitirdim bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Seni bitirdim.
Abazya'yla da savaşıyoruz, dikkat et.
Ya yine biri öldü ama kim öldü? Bir tane kızım kaldı, onu da kurtarayım. Hocam sizin oğlanlar da hep onun elinde.
Benim ordu gitti hocam. Şey ordusu geldi.
Buna var ya, buna göstereceğim ben buna. Ben buna var ya göstereceğim.
Ben niye ordu basamıyorum ya?
Ne oluyor? Bu arada eşim yok, ben bir tane kız bulayım ya kendime.
Gene hastalandık anasını satayım ya.
Kendime bir kız daha bulayım.
Trump girdi ayağa.
Kendimize bir kız bulalım hocam. Bulgarlardan var mı bakayım?
Manpower'ım bitmiş ana. 46.
Benim de 29. Kız aranıyor, kız aranıyor. Aramız kaç oldu şu an?
Hadi hocam.
Hocam seni pilota çağırayım mı?
Çağır çağır. Çağırabiliyorsun.
Evet.
Ben çağıramadım seni ama.
O adamın ağzına sıçmamız lazım hocam. Ya bir de biz o adamla dostuz anasını. Friend olmak istemiyorum ben bu adamla.
Aşağılayabiliyoruz mu? Şu savaşı... Ya bir tane toprak bana verin arkadaş ya. Abi eşimi öldürdü ya. Ben buradan birine hediye gönderdim. Kime gönderdim hatırlamıyorum ki ya. Heh. Yok bu değil. Bu da değil.
Karaktersiz ya.
Vay arkadaş ya. Ah ah.
Ben bütün çocuklarımı kurtardım para vere vere.
Ben de kurtardım da. Zıkkımın kökü hadi şu.
Kesin pilot power 91 hocam ya. Yapabiliriz bence. Başarabiliriz.
Vallahi nasıl öldürürsek öldürek. Öldüreceğim.
Gebersin ya.
Ben onu öldüreceğim. Ben onu bitireceğim ulan. Ben onu bitireceğim birader. Hiç kimse kusura bakmasın. Abi ben şurada bu muydu lan bizim gönderdiğimiz?
Ya hayır, düşman ilan edemiyoruz.
Arkadaş. Bu muydu ya gönderdiğimiz? Yok. Arkadaş <laughs> birine gönderdik ama. Yani.
Hocam ben şey oldum.
Ne oldun?
Bağımsız oldum. Bir şey geldi, tıkladım, bağımsız oldum.
Hocam Yapkumak diye ülke adı mı olur ya?
Bunu değiştireceğim de.
Bitti mi savaş? Aa dur bir dakika, ne oldu?
Lan ordum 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 ölüyor. Adam benim ordumu perişan ediyor.
Sirma, Gündeş, Terken.
Ordumu kılıçtan geçirdiler hocam.
Gelebiliyor mu? Yo. Abi sen direkt savaşıyorsun bizim Hazarlılarla.
Savaşım yok.
Ya Hazar dalıyor sana.
Savaş görünmüyor da.
Allah Allah. Kime verdi bu toprakları? Ya bu kim ya?
Lootluyorlar ben.
Abaza'yı vassal mı almış?
Ben yağmalıyor modundayım herhalde ben.
Abi Abaza'yı vassal almışsan. Devam edek mi?
Evet. Benim ordu gitti.
Ben kendime kız arıyordum en son da. Neyse bize yolun... Olur yani. Neden evlenmeyelim?
Hocam bir saniye durdurabilir miyiz?
Dur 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 dur. Sıkıntı yok. Oo bu çok kötü. Aha. Bitirdin lan bizi. Bitirdin. Bu kötü.
Hocam seni vassal yapabiliyor muyum? Benim krallığıma katılsan.
Olur hocam.
İsmini bir değiştirerek yapmak ne ya? Kırmanlığı yapalım.
Bu ne lan? Gündeş. Kötü. Bu ne? Bu iyidir. Çağır reis. Diplomaside kim iyi?
Oo, videodayız değil mi hocam?
Videodayız, videodayız.
Okey. Hocam şu pilot bir %58'e düşmüş anasını şey. Ha dur bir adam daha var. Hemen onu da çağıralım yanımıza.
Çağırın hocam.
Geldi mi? Geldi. %71'e çıkarttık. Bu ne?
Hocam ben seninle savaşıyorum. Sen beni yağmaladın bu arada.
O yok, ben Hazarları yağmalıyor göründüm ondan öyle. Yağma modundaydı ya benim orada.
He, okey. Hocam sizle müttefik olabiliyor muyuz şimdi? Yok.
Hocam seni şey yapacağız da benim şey topraklar düzelmesi lazım ya.
Sen toparlan, savaş açarız ya.
Öyle yapalım, toparlanayım sonra seni çağırayım.
Bir dakika, ben bu şu hıyarı yağmalayabiliyor muyum?
Onu bitireceğim ulan.
Benim bayağı toprağım var hocam ama
Benim var ya bayağı.
yağmalı hocam onu.
Bu yarın ordusu 2870 olmuş. Bu kimle? Ya öyle uğraşacağım. Biraz ordu basabilir miyiz reis? Hocam yine şey çıktı he. Kabul eder misin diyor şu revolta. Ama abi bu hıyar
Etme etme o hıyara.
etmiyorum ya.
İsyan etmiş.
Benim toprağım geliyor sen. Seni
Onu hallet hocam sen. Ben manpower'ım hiç yok. Şey yapamıyorum.
tamam. Zaten sen Azar'a bağlı değilsin ki.
Hmm. Yok gidip yağmalayacağım sinirle de manpower'ım yok.
Abi bu arada ben de ayrı bir devlet kurayım mı?
Bağımsız mı olacaksın?
Ama gerçi Abazya'yla da uğraşmak istemiyorum. Ya olurum aslında da gerek yok şu anda. Ben başkentini almaya gidiyorum. Onun ağzına sıçacağım. Onun ağzına sıçacağım. Ya benim topraklara gitme ya. Bana verir inşallah toprakları ya. Bu revolta. He?
Hocam kızınıza talibiz.
Buyurun hocam hemen.
Büyük bir ihtimal onu öldürür. Onun yerine başka birini alır ya.
Ben hala
Diğer kızınıza da talibiz.
evlenmemişim, hemen bir dakika.
Bak. Esir oldu şeyin. İnşallah kellesini alırlar.
Boyka ile evleneyim ya. Aa bana mı verdi burayı? Yok.
Hocam bir saniye durdurabilir miyiz?
Aa
Adamı hala öldürüp başka birine şey yapmış.
bana vermiş.
Sana mı vermiş?
Bir Sarkeli bana vermiş. Lan ne oluyor?
Orta taraf kendinin ama boş.
Abi Don't Porteki'yi de bana vermiş.
Hocam seni ne yapmış öyle ya?
Ya abi en güvenilir abi Uveki de bana vermiş. Abi Lower Volga'yı da vermiş.
Hocam kral seni seviyor.
Aga şu anda bir isyan etsem <laughs> adamlardan çok toprağım var.
Vay be hocam.
Ey yavrum ey.
Manpower bas. Ordunu fulle hocam.
Manpower nasıl basıyoruz ki?
Yani şey yapma. Sağa sola yağma yapma.
Tamam, ellemiyorum.
Hani şeyin olsun, manpower'ın da olsun.
Üretimde böyle manpower arttıracak bir şey var mı acaba?
Hocam paran varsa eğer kendi başkent toprağına tıkla resmine, oradan bir şeyler yap. Hiç yapmamışsın.
Yapıyorum.
Geliştirmemişsin. Ben geliştiriyorum. Benim yıktılar geliştirmelerimi.
Moral Armies, Horse Archers Attack, teknoloji, popülasyon. Popülasyon arttırsam herhalde olur ya. Yaptır abi. Şimdi beyler ne toprağı buldu lan? Benim ne saçma sınırım olmuş ya. Neyse. Şimdi ben Voyka ile evlensem mi ya? Voyka güzel kadın, evlen ya.
Hocam pilotumuza katıl.
Katıldım. Voyka ile evleniyorum ya. Voyka biraz iyi değilsin ama iyisin, iyisin, güzelsin. Şöyle bakayım.
Ben kendi toprağımın kanıyım hocam. Kimse karışamaz.
Bizim
Manpower basmamız lazım.
Aa bulan bizim kralmış lan. Kralın kızımızı var mı?
Bulan mı olmuş kral?
He.
Aşinalardı. Yo, aşina zaten adı Bulan.
İşte çökmüş.
Onun da çocukları hep esir olmuş.
Evet gördüm.
Mayarlılar esir etmiş.
Şöyle bakıyorum. Neyse şuradan bakalım ya. Yine kimle savaşıyoruz hiçbir fikrim yok.
Ben mi durdurmuşum o? Pardon.
Evet.
Doğru.
Ne bu? Is with you, okay. Ya okey, sıkıntı yok. Şimdi bir kız baktırmadınız arkadaş. Bunu bir invite'layalım. Kendi şeyimize alalım. Aslında olsa olurmuş prestij. Bakmasak da olurdu yani. Sen kötüsün ya. Ne çok event geliyor ya. Var mı şöyle?
Evet. Hocam bizim öcümüzü aldık hocam.
Öldü mü?
Öldürdüm.
Ha ha.
O şerefsizi öldürdüm hocam.
İyi oldu hocam, iyi.
O şerefsiz artık bir daha bulaşamayacak hocam.
Dur bir anasını. Ne oluyor ya? Şu an bir dakika. Şöyle bir bakalım. İlk eşimiz öldü. Voyka, Voyka da güzel hatun he. Voyka'nın hatun güzel. Nereliydi Voyka abi?
He?
Voyka nereliydi acaba? Nereden almıştım Voyka'yı?
Boyka kim lan?
Benim karım.
<laughs> İsmi Boyka mı?
Voyka, Voyka. Hocam kızlarım hep sende. İnşallah krallığımı ele geçirmezsin. <laughs>
Yani hocam bilemiyoruz.
Bu ne lan? Gayıyla mı savaşıyoruz anasını satayım? Şöyle bir bakalım. Kendimize göre birisi.
Şimdi şöyle hediye gönderelim onu.
Gönderin hocam. Ayıp ediyorsunuz yani. Military'de Batuhan'ı mı geçirsek? Geç anasını ya, bir şey olmaz. Ne oluyor anasını? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Çok karıştı. Ben kendime bir hatun arıyordum en son. Şöyle bir bakalım neler var. Gelha kötü. Helve Koti. Yok yaşlı. Oo mükemmel. Hemen hemen hemen. Nereli bu? Varazin. Aa Voyka. Voyka da hamile. Güzel güzel. Luis ile hemen bir cariyemiz olsun. Gel reisim gel. Evet burada da video noktalarım. Önemli şeyler de yine açarız. Savaş umurumda değil. İki claim mi? Savaş açabiliyor muyum birine?
Hocam size bir hediye daha göndereyim hocam ya.
Gönderin.
Bir de şöyle örme bir zırh yaptırdım. Tam üstünüze layık. Ölçüleri inşallah olur.
Tamam hocam. Yaptım okey. Neyse burada video noktalarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir, ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Katılımıza yararlanabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.